Geççek geççek. Baba biz yanlış bir şey. Tarkan geçecek. Bir gör ya. Ne ya? Eş zamanlı video her yerde yayınlanıyor.
Hep köşeye sıkıştırmadı mı daha
Oha.
Nasıl anlamış mıyım? Öyle bir...
Videoda ses yok ki.
<laughs> Ulan nasıl anladım ben amına koyayım olayı hemen?
Helal olsun.
<laughs>
önce de sanki sırtımızdan vurmadı mı? Bu kaçıncı darbe, ilk değil ki. Düştük evet ama kalkmadık mı? Bize hayata meydan okumadık mı? Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık ki? Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek geldiği gibi geçecek. Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Dayan çoğu gitti azı kaldı, yapma güze kışa boğma yazını. Yakındır sabrın zaferi. Düştük evet ama kalkmadık mı? Bize hayata meydan okumadık mı? Sen ferah tut içini, biz neleri atlatmadık ki? Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek geldi
Şu sahneye acaba yarın bir gün bir problem çıkarsa diye mi koydular ya bu sahneyi? Bir soruşturma falan başlatılırsa hani geçecek geçecek. Baba hayırdır ne geçiyor falan, gel bakayım buraya. Abi e, koronadan bahsediyorum bak, insanlar evde mobil toplantı yapıyorlar falan. Oradan yırtarım.
günler çok yakın inan. Geçecek geçecek geldiği gibi geçecek. Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Çok uzattın vallahi bıktık. Bir durmadın vermedin ki aman. Hadi yeter artık fena bunaldık. Düş babam artık düş yakamızdan. Var bir hayır her şerde.
Dedik. Oturduk bir dolu derste çıkarttık ama yeter artık, anladık tamam. Düş babam artık, düş yakamızdan. Düş yakamızdan. Düş yakamızdan. Beni sorarsan ben de iyi değilim pek. Kalmadı eski neşem hiç, tadım tuzum yok pek. Dar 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 geliyor ruhuma bedenim. Har har yanıyorum, küle dönmek üzereyim. Bir suyun akışındayım, bir gidiyorum tersine. Bir arkadaşım ümitle, bir aram açık kaderle. Lakin sabrın sonu selamettir, beklerim. Gün doğmadan neler doğar bilirim. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek geldiği gibi geçecek. Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek geldiği gibi geçecek. Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan.
Ya beni o nakarata oturtmak pahasına bozulmuş kelime yapısı pek sarmadı yani. Geçecek, geçecek kısımları beni çok sarmadı. Ama lakin ee, şimdi güzel göndermeli bir şarkı da belli ki göndermeli bir şarkı yapılmış. Ee, pop müzikte bence eğlenceli bir mesaj da verilmiş yani. İçi boş pop dinlemektense zaten bizim bunu artık seçme şey yapma lüksümüz de pek yok yani açıkçası. Ya bunu böyle yorumlayalım, şunu şöyle, öyle bir lüksümüz yok yani. Mesaj gitsin de bir şekilde gitsin. Bir tarafta taraf olayım ya tavrımı göstereyim hareketi olarak algılandığı için apaçık. O yüzden el mahkum beğenmeye yani, öyle söyleyeyim sana. Ama şu da bir gerçek. Tarkan'ın tabii ki arkasında Nazan Önceli'nin olduğu dönemleri mesela tartışmaya veya işte masaya yatırmaya gerek var mı? Yok. Tabii ki o dönemler de hep o kuzu kuzu dönemleri yani, mesela bilenler bilir. Evet, Covid pozitifim. Ee, ama iyi geçiriyorum. İyi, yayına yeni gelen arkadaşlar soranlar için bir daha söyleyeyim. Herhalde negatife de dönerim. <clears throat> Dönerim herhalde bir, bir iki güne. Test yaptıracağım. Çünkü salı yaptırmıştım. E ondan önceki pazartesi kaptık virüsü e, Kemalettin'den.
Bu salı tip emin olmak için test yaptırdım. Pazar Nuri pazar pozitif çıktı. Ben salı pozitif çıktım. E yarın falan veya yarından sonra test yaptırdım mı? Testte de adam var ya bir soktu amına koyayım, bütün beyin hücremden aldı yani. Yani o kadar derine soktu ki Covid varsa bile buralarda falan böyle tat kokuyu böyle buradan böyle aldı Covid'i amına koyayım. Getirdi, tek bir tane Covid hücresi varmış orada yani. Bir tane virüs vardı. <laughs> Yeni yeni orada çoğalıyorlardı. Adam öyle bir tek orayı soktu çıkarttı ki bir tane hücre, yani bir tane virüsü aldı götürdü, onun testini yaptı, pozitif çıktı. O kadar derine soktu yani. Burnum falan kanadı ondan sonra benim. Yorumlarda kavga var.
Oha.
En sevdiğim. Tarkan zekasını da ortaya koymuştur bu şarkısında. İhtiyacı karşılık vermişler. Seviyorum duruşunu beyefendi hali, nezih insanlı. Başarılar dilerim. Una YouTuber Mexicana Casada Una Turco. Bu kim ya?
Eleştirel bir yorum olmuş.
Yo, Maria Facin Aspajo.
Ne diyor ya?
Bu yabancı da olabilir diyeceğim de. Bodas de Ambar. Bu yabancı baba.
Etkiledi beni yorumu.
Yok abi yok. Bizden belli.
Lan.
veintiocho años.
Lan bu kimden bu bizden?
Bodas de ámbar.
Normale.
Ya bu yorum gerçekten anlaşılmasın diye böyle bir şey yapmış.
Ocianno Fatte.
Entarimento.
Mbappe.
C H P'nin yeni seçim şarkısı hayırlı olsun. <laughs> Bir de seçim dönemi öyle şeyler var ya.
Allah'a emanet ben kaçar.
Seçim dönemi oy verdirene kadar araba dolanıyor amına koyayım. Uyuyacağım, uyanıyorum.
Evet memur bey, bu yayın.
Allah Allah. Onlar geliyor dambudu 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 geliyor geliyor dambudu dambudu. Ya gelsin ya. Gelsin baba artık ya. Seçim dönemi dönüyor arabalar falan. Bunun bir P R'ın artık dijitale taşı, taşınsın artık ya. Buradan sesleniyorum ben.
Ben pek etkisinin olduğunu da düşünmüyorum onların.
Amirim <laughs> falan. Savunmamı yapayım. Nereye yapayım? Hep sevdiğim, hep seveceğim tek aşk adam. Çoğu yalaka sanatçılara inat yanındayız. Halkın adamı Tarkan. Pirat yüz kırk kişiyle bizi hoslamış. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Çok teşekkürler.
Ben kuzu kuzu dinleyeceğim.
Ecevit'in dağıttığı topla az mahalle maçı yapmadık. <laughs> Ona ben yetişemedim bro. Ben ilk mahalle kültürüne top toplayıcı olarak başladım. Yani kenarda bekliyordum. Abiler top oynuyordu sokakta. Ben beklemede, bizim gibi elemanlar vardı böyle benim yaşlarımda, arkadaşlarımla biz. Ee, onlar keyif alarak oyun oynuyorlar. Belki yani bir ihtimal bizi alırlar mı amına koyayım maça. Veya işte Alman kale oynanıyordu falan o dönemlerde. Bir kapıyı kale yapıyorduk falan. Hani bir ihtimal adam eksik olur da bizi de alırlar mı falan filan diye böyle beklerken kenarda. Ee, top işte arabanın altına kaçması lazım bizimle oyuna dahil olabilmemiz için falan filan. Bunları beklerdik yani. O dönemler o yüzden çok yakalayamadık. Japon kale.
Yemeklerde bulunan demir elementi mi?
Yemeklerinizin içine demir katı.
Bu arada Tarkan'ın şarkısı aslında birazcık da dilin kurbanı olmuş. Onu söylemeyi unuttum lan. Az önce aklıma gelmişti. Bak dilin kurbanı olmuş. Geçecek, geçecek, bugünlerde geçecek. Bir İngilizce çevirir misin Mert'ciğim?
These days are gonna pass. These days are gonna pass. Pass, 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 pass. These days are gonna pass.
Şöyle şimdi şunu etme ya. Di, bir daha tane tane söyle, sikmin belanı amına koyayım. Şunu bir düzgün söyle ya. These days gonna pass.
Mami'den alalım abi istiyorsan.
Bilmiyorum ben.
Ma- Mert'ciğim bir tane tane söyle ya.
These days, days,
These, these, these days,
evet, are gonna pass.
these days are gonna, böyle bir İngilizce kalıbı da ilk defa duyuyorum. These days are, bütün gonna üçüncü tekili
Gonna şey, gonna şey
Ona bak.
oradan çoğul hali <laughs> hali S takısı oradan geliyor.
going to'nun sokak dili hali.
Ha, bir olarak kullanılıyor orada geldiğinde.
Bugünlerde geçecek.
İyi, gelecek zaman.
Mesela Shakira sözü pes pes gana gana pes pes falan yapsa, anladın mı?
Pas pas olurum.
O tutar mesela. Dil dil şeyine takılmış. Geçecek geçecek derken ki kavga var, yorumu güncelle. Abi YouTube yorum altı kavgaları bitmedi mi ya? Hani nerede oğlum kavga? Sayın Erdoğan dünya lideri ve çok seviyorum. Hey ve hey Tarkan. <laughs> Hitabete bak ama. Ve hey Tarkan sen. <laughs> İşte sen avcunu yalarsın.
Kanal adına bak.
Korona iki bin yirmi. <laughs> İşte bunlar çoğalıyor, bulaşıyor, bulaşıcı korona iki bin yirmi. Umudumu kesmiştim, sayende canlandım, geri yürü be kim tutar seni.
İstanbul Belediye Otobüsleri.
Bu tarz şarkıları çok böyle dibinden eleştiren arkadaşlara da çok anlam veremiyorum. İyi olmuş, kötü olmuş bir fikrin olabilir ama Tarkan dediğimiz adam tüm Türkiye'ye geneline hitap eden bir adam olduğu için e, umudumu kestiğimiz, bak umudumu kesmiştim diyen adamlar var çok fazla ülkede. Eğer bu adamları birazcık pozitiflik aşılayabildiyse bu şarkı üzerine çok fazla bir e, eleştiri, çok böyle teknik bir şey konuşmanın çok bir anlamı yok veya haddimize değil gibi hissediyorum ben nedense. Yani birilerine gitti, birilerine ulaştı. Evet, lirik kalitesi incelenir, müzik kalitesine bakılır falan filan. Orası çok ayrı bir konu ama birilerine gitmesi, birilerine umudunu tekrar yeşertebildiyse bu eğlenceli e, protest pop şarkısı, bu bence yeterli mesajı vermiştir diye düşünüyorum ben.